Biraz hüzünlü bir gün. Sayın Valimizi Elazığ'a uğurlayacağız. Gakkoşlar şehrine hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Tokat'ımızda da derin bir hüzün var. Kısa bir alıntı yaparak sözüme devam etmek istiyorum. Bir hayatın içinde dolaştım. Dolaştığım yerler tıpkı çocukluğumun Luna Parklarına benziyordu. Çok heyecanlı, eğlenceli, zaman zaman da korkulu. Yalnız Luna Parklardan önemli bir farkı içinde üretim olmasıydı. Rahmetli babamın bu sözleri sarf ederken yaptığı işlerle, söyledikleriyle hep insanı aradı. Geldiğim ilk andan itibaren Sayın Valimin bana göstermiş olduğu nezaket ve ilgiyi hiç unutamayacağım. Çünkü benim almış olduğum resmi bir görevde ilk başta karşılaştığım o hoş seda ve tebessümden ötürü hanımefendi ve kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu benim için çok anlamlıydı. Valilikten öte 3,5 aylık bir süre zarfı içerisinde bana da abilik yaptı. O yüzden çok teşekkür ediyorum Sayın Valim. İyi ki varsınız. Büyük bir heyecanla ve şevkle göreve başlarsınız idareci olarak. Çok güzel şeylere imza atarsınız. Aslında amacınız hoş bir seda bırakmaktır. Sayın Valim, siz Tokat'a çok hoş bir seda bıraktınız. Allah razı olsun. İnşallah Elazığ'da da çok güzel hizmetler yapacağınızdan zerre kadar şüphemiz, kuşkumuz yok. Öncelikle Tokat Belediye Başkanı olarak Tokat halkı adına tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Çok değerli belediye başkanım, öncelikle Sayın Başkanım teşekkür ediyorum böyle güzel bir ortam için. Her gün bir yerden göçmek ne iyi, bulanmadan, donmadan akmak ne hoş, her gün bir yere konmak ne güzel. Dünle beraber gitti cancağızım, ne kadar laf varsa düne dair. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Mevlana'nın bu güzel sözleri her tayinimde aklıma gelir. 12. görev yerime gidiyorum bu arada. Emanet edilmiş olan makamlar olarak görüyoruz. Sadece bir beyti, bir cümlesi tam olarak beni yansıtmıyor ya da duygularımı yansıtmıyor. O da dünle beraber gitti cancağızım, düne dair ne varsa, düne ait ne varsa kız. Çünkü aynı zamanda bizler sırtında kimsenin görmediği heybelerle dolaşıyoruz. Güzel anları, güzel insanları bu heybemize biriktiriyoruz, atıyoruz anılarımızı ve daha sonra yeni yerlere doğru gidiyoruz. Yani tamamen dündekileri düne dair bırakıp çekip gitmiyoruz. Devletine, milletine imanla, iman ne kadar önemliyse o kadar iman etmiş bir insan olarak çaba harcadım, emek vermeye çalıştım. 10 bin nüfuslu yerden işte 500 bin nüfusluydu Gazi Osman Paşa. Oraya kadar her yerde insanların ulaşabileceği bir idareci olmaya çalıştım. Burada meslektaşlarıma da daha önce ifade etmiştim. Bu 30 yıllık süreç boyunca Hiçbir mağduru, hiçbir talepte bulunanı ben ayakta dinlemedim. Tokat'ta da öyle. 12 görev yerime giderken de iki kez hizmet etme ve görev yapma onurunu taşıdığım Tokat'tan da aynı duygularla ayrılıyorum. Biriktirdiğim güzellikler ve güzel anlar olacak hafızamda sadece.